Erkeklerin en büyük kabusu olan testis kaybı bazen uykunuzda bile başınıza gelebilir. Testis torsiyonu yumurtayı besleyen damar paketinin kendi etrafında dönerek kan akışını kesmesidir. Olay anında kasıklardan başlayıp karına vuran o kadar şiddetli bir ağrı olur ki nefesinizi keser ve genellikle mide bulantısı eşlik eder. Sanılanın aksine sadece darbeyle değil, yatkınlık varsa yataktan dönerken bile başınıza gelebilir. Damar düğümlendiği an organ oksijensiz kalır ve dokular sessizce ölmeye başlar. Testisi canlı olarak kurtarabilmemiz için ilk 4 ila 6 saatlik altın süremiz vardır. Utandım diye söyleyemedim veya ağrı geçer diye bekledim demek maalesef organ kaybıyla sonuçlanmaktadır. Teşhis için mutlaka doktora başvurun. Ameliyata alınıp o düğümü çözmemiz ve testisi tekrardan kanlandırmamız gerekir. Eğer ani başlangıçlı, tek taraflı, şiddetli bir testis ağrınız varsa saatin kaç olduğuna bakmadan en yakın acil servise başvurun. Erkek sağlığında vakit nakit değil organdır. Bu hayati bilgileri kaçırmamak için dediklerime kulak vermek sağlığınıza yatırım tavsiyesidir.